Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft teknik videolarımda gördüğünüz Sadhu, yani Sadullah Dayı dediğim benim ve köylüler ve onların yaptıkları evler falan filan, onların nasıl tek başına bir Minecraft'a yükleneceğini anlatacağım size. Bunu anlatacağım çünkü ben Minecraft tekniğin çok eski bir versiyonunu kullanıyorum o köylülere ulaşabilmek için. Çünkü ben çok eski bir versiyondan başlamıştım Minecraft tekniği. Şimdi Minecraft tekniği kaldırırsam bu sefer sadece o modu yüklersem bu sefer çok fazla farklılıklar olacak. Videoya uymayacak falan. O yüzden ben bayağı bir eski sürümünü kullanıyorum tekniğin. Ve bu yüzden Minecraft'ın çok eski bir versiyonunu kullanmam gerekiyor. 1.1 versiyonunu kullanıyorum. O yüzden Minecraft'ın o versiyona uysun diye. Yoksa şu anki teknik versiyonu içinde o köylü modu ya da içinde Sadhu yok. Yani Sadullah dayımız yok onun içinde. Bunun yerine yapımcılar, daha doğrusu o tekniğin yapımcıları bu modu koymak yerine, çünkü tamamen kaldırmayı tercih etmişler. Çünkü o mod kesinlikle bayağı bir stabil, yani stabil olmayan şekli dönüştürüyor tekniği. O yüzden kaldırdılar. Şimdi ben de oynayabilmek için söylediğim gibi eski bir teknik versiyonunu kullanıyordum. Ama siz Minecraft'ta tek başına yükleyin bu dediğim modu. Öyle daha çok performans ve randıman alırsınız. Hem de bu modla oyun oynarsınız. Hani bu modla oynayabilirsiniz. <laughs> Oyun oynarsınız ne ya? Bu modla oynayabilirsiniz. Şimdi o modu tanıtayım ben size biraz. Arkadaşlar modumuzun ismi Millenaire ya da Millenaire. Nasıl telaffuz etmek isterseniz ikisi de olur. Bu Fransız bir geliştirici tarafından geliştirilmiş bir mod. O yüzden ismi de Millenaire. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı milenyum demek arkadaşlar. Böyle bir isim vermek ihtiyacı görmüş bu Fransız arkadaşımız. Niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Neyse, girelim sitesine. Gördüğünüz gibi aslında Kurulumu bu kısımları eğer İngilizce biliyorsanız kurulumunun çok basit olduğunu anlayacaksınız. Sadece şu Millenaire Installer indirmeniz yetiyor. Bunu indirdiğiniz zaman o kendi dosyalarını indiriyor ve kendi Minecraft'ınıza kuruyor. Ama eğer elle indireyim ben derseniz Forge moduna ihtiyacınız olacak ilk önce. Forge modunu yükledikten sonra buradan indirip Minecraft'ınıza yükleyeceksiniz bu modu. Bu şekilde çalışıyor. Hani bu kadar basit bir şey aslında. Zaten hani oyunu çalıştırdığınız zaman size hangi tuşlara basmanız gerektiğini, hangi tuşun ne işe yarayacağını falan kendisi söylüyor. Tek tek araştırmanıza gerek yok. Bu arada İngilizce bilen arkadaşlardan ricam siteyi Türkçe'ye çevirebilirler. Daha doğrusu oyunu da Türkçe, modu da Türkçe'ye çevirebilirler. Bunun için yapmanız gereken şuradaki Detailed Instructions'ı okumak ve orada arkadaşın söylediklerini yapmak. Böylece oyunu Türkçeleştirebilirsiniz. Benim vaktim olsa ben yapardım şahsen böyle bir şey ama hani eğer ki oyunu Türkçeleştirmek isteyen gönüllü arkadaşlar varsa buradan başvursunlar ve oyunu Türkçeleştirsinler. Hem de oynamak isteyen arkadaşlar için kolaylık olur. Neyse arkadaşlar, benim diyeceğim şey bu kadardı. Bundan sonra hani eğer merak ederseniz bu sende çıkıyor bizde niye çıkmıyor abi diye sorarsınız, bu mod niye bizde çıkmıyor falan diye sorarsanız bu videomu izleyip görebilirsiniz. Daha doğrusu bu videoyu izledikten sonra artık bu şekilde bir soru işareti kafanızda olmaz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.